Galatasaraylı futbolculardan Ali Koç'a hayatı boyunca unutamayacağı bir doğum günü hediyesi verildi. Ne o doğum günü hediyesi? Biliyorsun ki iki Nisan Ali Koç'un doğum günü. E birinin doğum günü ise doğum gününde <laughs> verilecek en iyi şey de bir doğum günü pastası olabilirdi. Ama bu işin bir evveliyatına gelirsek Rams Park'ta oynanan maçta Fenerbahçe büyük bir kutuyla gelmişti. O kutunun içinde pasta vardı. Amaç şuydu. Daha önceden ayarladıkları Slavko Vincic yönetiminde Galatasaray'ı yeneceklerdi. Ha işte bakın gördünüz mü, yabancı hakem geldi, adalet geldi. O planları tutmadı. O plan tutmayınca da pasta böyle geldiği gibi geri dönmüş. Bak Galatasaray sana öyle bir tezgah kurar ki tezgahın sonunda tezgahtarın kim olduğu ancak öyle ortaya çıkar. Maç öncesi ortalığı ayağa kaldırmadınız bu sefer yabancı hakem diye, bak onu unutmadık. Yerli hakem istediğiniz yerli hakem oldu. Yerli hakemle Galatasaray kazandı. Kazandıktan sonra da Ali Koç'a hediyesini takdim etti. Böyle harika bir pasta. Bakın bunu soyunma odasında bıraktılar. Artık soyunma odasında malzemeci arkadaş <laughs> yönetim katına çıkartır mı pastayı bilmiyorum. Ama güzel bir pastaya benziyor. Umarım boşa gitmez. Ali Koç'un doğum gününde Galatasaraylı futbolcular harika kutlamış. Ne diyelim? Kutlu olsun.